Benim için her evladım ayrı bir hikayedir Muammer. Hepinizle kurduğum bağ başka başkadır. Ama sevgim birdir. Teraziye koysan bir miskal eksik tartmaz. Şimdi ben yetimlerin hakkını gözden geçirelim dedim diye o terazi eksik tartmaz. Ama görüyorum ki sen o teraziyi tutup atmışsın. Kendi adaletini kabul ettirmeye çalışıyorsun. İrfan'ın sana emanet ettiği çocukları el yapıyorsun, zulmediyorsun Muammer. Dön o yanlışından. İleride kazanacağın hiçbir şey yok.
Hayır baba. Ben kimseyi el yapmadım. Taner'i de, Zahide'yi de hep kolladım, korudum. İş verdim, aş verdim. Ne zaman başları bir dertte olsa hemen yanlarında bir baba gibi bitiverdim. Ama baba sen beni el yaptın. Benim bütün ömrüm senin gölgende geçti. Muammer akıllı olsun. Muammer uyumlu olsun. Muammer alttan alsın. Muammer ödün versin. Nerede bir kavga olur kesin Muammer haksızdır. Nerede bir kötülük varsa, nerede bir yanlış yapılmışsa kesin Muammer yapmıştır. Senin bana biçtiğin değer bu baba. Mesele artık o toprak meselesi değil baba. O topraktan gelecek 3-5 kuruş da değil. Mesele benim bu aileden dışlanmışlığım, yok sayılmışlığım. Artık canıma tak etti baba. Ben de insan.
Dönen dönsün, ben dönmem davamdan mı diyorsun yani? Olamamışsın Muammer. Olamamışsın. Ama bu senin suçun değil. Tas tamam benim suçum. Hani derler ya, baba goruk yermiş, oğlunun dişleri kamaşırmış. O hesap.
Ben böyle olsun istemezdim baba.
Olan oldu Muammer. Ben evladı kendisine dava açmış bir baba utancıyla, sen babasına dava açmış bir evlat utancıyla kalacaksın. Senin ikimize kestiğin ceza bu. Gayrı bu yara kapanmaz.
Kasabada senede ortalama 600 çocuk olsa.